Herkese selam. Ya şu nezaket kuralları bazen ne kadar kafa karıştırıcı olabiliyor, değil mi? Fark ettiniz mi?
Merhaba, evet, kesinlikle.
Özellikle hem böyle telefonda mesajlaşırken hem de yüz yüze konuşurken falan neyin doğru neyin yanlış olduğunu kestirmek zorlaştı sanki. Geçen gün bir arkadaşımla konuşuyorduk da yani ikimiz bayağı farklı düşünüyoruz bazı konularda. İşte bugün bu modern nezaket meselesini biraz masaya yatıralım diyorum. Bakalım neler çıkacak.
Evet, gerçekten de çok katmanlı bir konu bu. Bir yanda hani kültürden kültüre o kadar değişen alışkanlıklar var ki yazılı olmayan kurallar bunlar çoğunlukla. Diğer yanda da teknolojinin getirdiği yepyeni durumlar var tabii. Ama sanırım hepsinin temelinde, özünde başkalarına gösterdiğimiz özen ve saygı yatıyor, değil mi? Bu pek değişmiyor gibi.
Kesinlikle. Bazen acayip komik, bazen de böyle düşündüren anlar yaşıyoruz bu yüzden. Hadi o zaman siz de katılın bize. Bu modern zamanlarda nazik olmak ne anlama geliyor? Hep birlikte biraz kafa yoralım. Benim ilk aklıma takılan şu oldu. Farklı ülkelerde işler nasıl yürüyor acaba? Mesela şeyi duydum. İspanya'da bir restoranda garsonu çağırmak için bayağı sesli ve ısrarcı olmak normalmiş.
Ha evet, ilginçtir o.
Biz de yapsak herhalde ters ters bakarlar yani.
Bu ilginç bir gözlem. Tam da kültürlerin iletişim biçimlerindeki farklara işaret ediyor aslında. Bazı kültürlerde, belki senin bahsettiğin İspanya örneğindeki gibi daha doğrudan, daha açık bir iletişim bekleniyor, daha net. Ama mesela Japonya gibi başka kültürlerde ise durum tam tersi. Orada daha dolaylı bir anlatım, çevreyi, durumu kollama. Onların bir deyimi var hatta, kuki o yomu diyorlar.
Kuki o yomu. Ne demek o?
Yani havayı okuma, bu çok daha önemli görülüyor. Buradaki temel amaç genellikle karşıdaki kişiyi zor durumda bırakmamak. Yani onun mahcup olmasını engellemek. Bir nevi itibarını korumak.
Ha, anladım.
Bu yüzden mesela net bir hayır yerine bu biraz zor olabilir gibi daha yuvarlak, daha dolaylı ifadeler tercih edilebiliyor sık sık. Bu da tabii dışarıdan bakan biri için ilk başta biraz kafa karıştırıcı olabiliyor doğal olarak.
Vay canına, havayı okumak çok ilginçmiş gerçekten. Peki tamam, kültürler arası farklar böyle de ya ekranların arkasına geçince? Dijital dünya. Orada sanki ipler tamamen kopuyor bazen. Yani yüz yüze olmayınca o kadar kolay ki yanlış anlaşılmak.
Hem de nasıl?
Üstelik insanlar klavye başında inanılmaz cesur ve hatta yani kırıcı olabiliyorlar. Sanki arada bir ekran olunca her şey serbestmiş gibi bir hava var. Sence de öyle değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. O yüz yüze iletişimin getirdiği anlık geri bildirimler var ya, mimikler, ses tonu, bunlar olmayınca iletişim çok daha pürüzlü hale geliyor. İşte tam da bu yüzden dijital dünyada da bazı temel etik kurallara dikkat etmek gerekiyor.
Aslında bu çok önemli. Mesela başkalarının özel hayatına saygı duymak. Bu çok kritik. İzinsiz bir fotoğrafını veya kişisel bilgisini paylaşmak gibi davranışlardan kesinlikle kaçınmak şart. Ya da internette dolaşan her bilginin doğruluğunu sorgulamadan yaymamak. Yani şu yanlış bilginin, hoaxların yayılmasına alet olmamak da önemli bir sorumluluk bence. Ve tabii ki en önemlilerinden biri nefret söylemi ve siber zorbalıktan kesinlikle uzak durmak. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki siber zorbalığın özellikle gençler üzerinde, yani depresyondan kaygı bozukluklarına kadar varan çok ciddi psikolojik etkileri olabiliyor. Bu asla hafife alınacak bir konu değil.
Aa evet, bir de şu var. Başkası gibi davranmamak, yani sahte kimlik kullanmamak ve tabii ki başkalarının emek verip ürettiği içeriklerin haklarına saygı göstermek. Şu telif hakkı meselesi mesela, internette o kadar kolay göz ardı ediliyor ki, sanki her şey herkesin malıymış gibi bir durum var.
Çok doğru noktalara değindin. Bunların hepsi dijital vatandaşlığın ve dijital nezaketin temel taşları aslında. Dikkat edersen bu kuralların pek çoğu gerçek hayatta zaten uymamız beklenen temel saygı ve özen kurallarının dijital platformlara yansımış hali. Özünde yine aynı prensipler var.
Haklısın. Aslında şöyle bir düşününce günlük hayatta da farkında bile olmadan bir sürü yazısız kurala uyuyoruz, değil mi? Mesela şu yürüyen merdivenler, sağda bekleyip acelesi olanların soldan geçmesine izin vermek gibi. Çok basit ama.
Evet, çok basit ama etkili.
Ya da bir yere girerken kapıyı arkadan gelene tutmak veya asansöre binerken önce içeridekilerin çıkmasını beklemek. Küçücük şeyler ama hayatı ne kadar kolaylaştırıyorlar.
Aynen öyle. Bunlar toplumsal yaşamı daha akıcı, daha düzenli ve en önemlisi daha saygılı hale getiren basit ama son derece etkili alışkanlıklar. Aynı şekilde randevulara, işe veya toplantılara zamanında gitmek. Bu da hem karşımızdakilerin zamanına hem de genel düzene gösterdiğimiz saygının bir ifadesi. Ve tabii ki en temel ama belki de en güçlüleri şu sihirli kelimeler. Lütfen, teşekkür ederim.
Ah evet.
Bunlar iletişimi yumuşatıyor, gerginliği azaltıyor ve daha pozitif bir etkileşim ortamı yaratıyor. Yani küçük dokunuşlar ama etkileri gerçekten büyük olabiliyor.
Ay evet. Bir de benim şahsen en sinir olduğum şeylerden biri var, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Biri sana bir şey anlatırken daha o cümlesini bitirmeden araya girip kendi hikayeni anlatmaya başlamak.
Evet, bu yaygın bir durum maalesef.
Ya da birinin yaşadığı bir olayı anlatırken hemen "Aa, o da bir şey mi? Benim başıma daha beteri geldi" diye konuyu kendine çekmek.
İnanılmaz yorucu diyor mu bu? Dinlerken bile yoruluyor insan.
Aktif dinleme dediğimiz şey ki bu sadece sessiz kalmak değil, karşıdakinin ne söylediğine odaklanmak, anladığını belli etmek, belki konuyla ilgili sorular sormak, bu sürekli kendi deneyimlerini öne çıkararak bir nevi sohbeti domine etmeye çalışmaktan çok daha sağlıklı ve anlamlı ilişkiler kurmayı sağlıyor. Yani rekabetçi hikaye anlatıcılığı yerine bağ kurmaya odaklanmak lazım aslında. Ayrıca başkalarının fikirlerine, özellikle de hassas konularda işte siyaset, inançlar gibi konularda saygı göstermek, hemen yargılamadan veya kendi görüşünü dayatmadan dinleyebilmek de modern nezaketin olmazsa olmazlarından bence. Farklılıklara alan açabilmek gerekiyor. Özetlemek gerekirse yani modern nezaket dediğimiz bu kavram hangi platformda olursa olsun ister dijitalde ister yüz yüze temelde hep aynı noktaya çıkıyor gibi. Başkalarına karşı düşünceli, özenli ve saygılı olmak. Zaman, teknoloji, kültürel normlar değişse de nezaketin özündeki o empati ve karşımızdakini önemseme duygusu hep baki kalıyor.
Çok güzel özetledin gerçekten. Hakikaten de bazen içten bir gülümseme, küçücük bir teşekkür ederim bile insanın gününü değiştirebiliyor. Peki ya sen sevgili dinleyici ne düşünüyorsun? Günlük koşturmacada veya internette gezinirken karşılaştığın işte bu gerçekten kaba bir davranıştı ya da tam tersi bu ne kadar ince düşünülmüş, ne kadar nazikçe dediğin özel anlar oluyor mu?
Belki de hep birlikte şunu düşünebiliriz. Bu sürekli değişen, hızlanan dünyada nezaketi bir değer olarak korumak ve yaşatmak için her birimiz bilinçli olarak neler yapabiliriz acaba? Yaptığımız küçük iyiliklerin, gösterdiğimiz ufak tefek nezaketlerin hem kendi ruh halimize hem de çevremizdeki insanlarla kurduğumuz ilişkilere nasıl bir etkisi olabilir? Üzerine düşünmeye değer bence.